Merhaba çocuklar, bugün sizlerle birlikte harika hayvanları tanıyacağız. Her bir hayvanın kendine özgü ilginç ve eğlenceli özellikleri var. Onların nasıl yaşadığını, ne yediğini ve hangi ilginç yeteneklere sahip olduğunu öğreneceğiz. Ve sonunda sizlere eğlenceli bilmeceler sorarak hangi hayvan olduğunu bulmanızı isteyeceğiz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım.
Merhaba çocuklar, ben ormanın kralı, Aslan. Kükrememle bütün ormanı titretirim. Kocaman bir yeleğe sahibim ve bu yele beni oldukça kocaman gösterir. Hızlı koşarım ve büyük pençelerimle güçlü bir avcıyım. Geceleri avlanmayı çok severim ve ailemle birlikte yaşarım. Bir araya gelmek benim için çok önemlidir. Çünkü birlikte daha güçlü oluruz. Aslan ailesi olarak hep birlikte yaşar ve birbirimize sahip çıkarız. Benim krallığımı görmek ve daha fazla bilgi öğrenmek için beni ziyaret etmeye ne dersiniz?
Arkadaşlar, ben kocaman kulaklı ve uzun hortumlu fil. Hortumumla su içebilir, sizlere su atabilir, yiyecek toplayabilir ve hatta sevdiklerime sarılabilirim. Büyük kulaklarım ise beni serin tutar. Çok güçlü bir hayvanım ve büyük ağaçları bile devirebilirim. Aileme çok bağlıyım ve sürüler halinde yaşarım. Bebek filler annelerinin yanında büyüyene kadar korunurlar. Fil ailesi olarak birbirimize çok düşkünüz ve birlikte yaşarız. Büyük gövdem ve tatlı doğamla tanışmak ister misiniz?
Merhaba, benim adım Zürafa, boynum çok uzun ve harikayım. Boynum sayesinde ağaçların en yüksek yapraklarına bile ulaşabilirim. Benim kadar uzun boylu başka bir hayvan yoktur. Renkli desenlere sahip tüylerim var ve bunlar beni çok özel gösterir. Uzun bacaklarımla hızlıca koşabilirim ve bu da beni tehlikelerden korur. Zürafalar olarak genellikle sakin ve barışçıl hayvanlarız. Benimle birlikte yüksek yaprakların tadını çıkarmak ister misiniz?
Selam çocuklar. Ben kaplan, kükrememle tanınırım ama aynı zamanda kocaman, sevimli bir kediyim. Tüylerimdeki çizgiler beni kamufle eder ve avlanırken görünmez hale gelirim. Kocaman pençelerim ve keskin dişlerimle güçlü bir avcıyım. Hızlı koşarım ve uzun sıçramalar yapabilirim. Kaplanlar genellikle yalnız yaşar ve kendi bölgelerine sahip olurlar. Bu ormanın derinliklerinde benimle birlikte maceraya atılmaya ne dersiniz?
Merhaba küçük dostlar. Ben ayı Leo, tatlı ve büyük bir hayvanım. Ballar benim en sevdiğim yiyeceklerdir ve kocaman pençelerimle ağaçları kolayca tırmanabilirim. Kalın kürküm sayesinde kışın soğuktan korunurum. Kış uykusuna yatarak enerji toplarım. Aileme çok düşkünüm ve yavrularımla vakit geçirmeyi severim. Ayı ailesi olarak birbirimize çok bağlıyız. Benimle birlikte ormanın derinliklerinde macera yaşamak ister misiniz?
Hop hop, ben tavşan, uzun kulaklarım ve hızlı bacaklarımla tanınırım.
Her yere zıplar ve yeşil yaprakları yemeyi çok severim. Uzun kulaklarım sayesinde etrafımdaki tehlikeleri hemen fark ederim. Tüylerim yumuşacık ve çok tatlıyım. Tavşanlar olarak toprağın altındaki tünellerde yaşarız. Ailemle birlikte güvenli ve huzurlu bir yaşam süreriz. Benimle birlikte zıplayarak dünyayı keşfetmeye ne dersiniz?
Hav hav. Ben köpek, en sadık dostunuzum. Farklı farklı türlerde ve büyüklüklerde olabilirim ama her zaman sevgi doluyum. Sadık ve koruyucuyum. Sahibimi ve ailemi çok severim. Oyun oynamayı ve koşmayı çok severim. Koklama duyum çok gelişmiştir. Bu yüzden iz bulmada ustayım. Köpek ailesi olarak her zaman birbirimize bağlıyız. Benimle birlikte oyun oynamak ve maceraya atılmak ister misiniz?
Miyav, miyav, ben kedi, sessiz adımlarla yürür ve pofuduk patilerimle herkesi mest ederim. Düşük sesle miyavlayarak sizinle konuşurum. Evde tırmanmayı ve saklanmayı çok severim. Patilerimle nazikçe oynar ve avlanma becerilerimi gösteririm. Yumuşacık tüylerim ve sevimli gözlerimle çok tatlıyım. Kedi ailesi olarak her zaman birbirimize bağlıyız. Benimle birlikte evin içinde maceraya atılmak ister misiniz?
Merhaba, ben renkli tüylerim ve konuşma yeteneğimle ünlü papağan Neo. Farklı farklı dillerde konuşabilir ve şarkılar söyleyebilirim. Parlak tüylerimle çok dikkat çekerim. Uçmayı ve yüksek dallarda oturmayı çok severim. Akıllı ve öğrenmeye hevesli bir hayvanım. Papağan ailesi olarak her zaman birbirimize bağlıyız. Benimle birlikte şarkılar söylemek ve dans etmek ister misiniz?
Merhaba, ben akıllı ve dost canlısı Yunus. Denizin derinliklerinde yaşar ve sürüler halinde dolaşırız. Zıplamayı ve suyun üzerinde oynamayı çok severim. Akrobatik hareketlerle herkesi şaşırtırım. İnsanlarla dostluk kurar ve iletişim kurarım. Yunus ailesi olarak her zaman birbirimize bağlıyız. Benimle birlikte denizin derinliklerinde maceraya atılmak ister misiniz?
Merhaba küçük dostlar, ben tatlı ve büyük bir hayvanım. Ballar benim en sevdiğim yiyeceklerdir ve kocaman pençelerimle ağaçları kolayca tırmanabilirim. Kalın kürküm sayesinde kışın soğuktan korunurum ve kış uykusuna yatarım. Hadi bakalım, ben hangi hayvanım? Evet, doğru tahmin. Aferin size, ben ayı.
Merhaba, ben akıllı ve dost canlısıyım. Denizin derinliklerinde yaşar ve sürüler halinde dolaşırız. Zıplamayı ve suyun üzerinde oynamayı çok severim. Akrobatik hareketlerle herkesi şaşırtırım. Hangi hayvan olduğumu tahmin edebilir misiniz?
Evet, doğru tahmin. Aferin size. Ben Yunus.
Merhaba çocuklar. Ben ormanın kralıyım. Kükrememle bütün ormanı titretirim. Kocaman bir yeleğe sahibim ve bu yele beni oldukça havalı gösterir. Hızlı koşarım ve büyük pençelerimle güçlü bir avcıyım. Geceleri avlanmayı severim ve ailemle birlikte yaşarım. Hadi çocuklar, hangi hayvan olduğumu tahmin edin. Evet, doğru tahmin. Aferin size, ben aslanım.
Hop hop. Ben uzun kulaklarım ve hızlı bacaklarımla tanınırım. Her yere zıplar ve yeşil yaprakları yemeyi çok severim. Uzun kulaklarım sayesinde etrafımdaki tehlikeleri hemen fark ederim. Tüylerim yumuşacık ve çok tatlıyım. Hangi hayvan olduğumu tahmin edebilir misiniz? Aferin size, ben tavşan.
Selam çocuklar. Ben kocaman kulaklı ve uzun hortumlu bir hayvanım. Hortumumla su içebilir, yiyecek toplayabilir ve hatta sevdiklerime sarılabilirim. Büyük kulaklarım beni serin tutar ve çok güçlüyümdür. Ağaçları bile devirebilirim. Hadi bakalım, hangi hayvan olduğumu bulabilecek misiniz? Evet, doğru tahmin. Aferin size. Ben fil.
Hav hav. Ben en sadık dostunuzum. Farklı farklı türlerde ve büyüklüklerde olabilirim ama her zaman sevgi doluyum. Sadık ve koruyucuyum. Oyun oynamayı ve koşmayı çok severim. Koklama duyum çok gelişmiştir. Hadi çocuklar, hangi hayvan olduğumu bulun bakalım. Evet, doğru tahmin. Aferin size, ben köpek.
Merhaba. Benim boynum çok uzun ve ağaçların en yüksek yapraklarına bile ulaşabiliyorum. Renkli desenlere sahip tüylerim var ve uzun bacaklarımla hızlıca koşabiliyorum. Genellikle sakin ve barışçıl bir hayvanım. Evet, doğru tahmin. Aferin size, ben zürafa.
Miyav! Ben sessiz adımlarla yürür ve pofuduk patilerimle herkesi mest ederim. Düşük sesle miyavlayarak sizinle konuşurum. Evde tırmanmayı ve saklanmayı çok severim. Patilerimle nazikçe oynar ve avlanma becerilerimi gösteririm. Hangi hayvanım? Tahmin edin. Evet, doğru tahmin. Aferin size, ben kedi.
Merhaba çocuklar. Kükrememle tanınırım ama aynı zamanda kocaman, sevimli bir kediyim. Tüylerimdeki çizgiler beni kamufle eder ve avlanırken görünmez hale gelirim. Büyük pençelerim ve keskin dişlerimle güçlü bir avcıyım. Hızlı koşarım ve uzun sıçramalar yapabilirim. Hangi hayvan olduğumu tahmin edebilir misiniz?
Evet, doğru tahmin. Aferin size. Ben kaplan.
Merhaba. Ben renkli tüylerim ve konuşma yeteneğimle ünlüyüm. Farklı dillerde konuşabilir ve şarkılar söyleyebilirim. Parlak tüylerimle çok dikkat çekerim. Uçmayı ve yüksek dallarda oturmayı çok severim. Akıllı ve öğrenmeye hevesli bir hayvanım. Hangi hayvan olduğumu bulabilecek misiniz? Evet, doğru tahmin. Aferin size. Ben papağan. Bugün birlikte çok eğlendik ve birbirinden harika hayvanlar hakkında yeni şeyler öğrendik. Hepinize kocaman teşekkürler. Hayvanları keşfetmek ve öğrenmek gerçekten çok keyifliydi. Sizleri çok seviyoruz ve bir dahaki sefere tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hep meraklı olun. Hoşça kalın çocuklar. Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın.